Almanya Başbakanı Angela Merkel, John Hopkins Üniversitesi'nden fahri doktora unvanını aldı ama unvandan çok zor anları konuşuldu. Bakın Merkel'in başına yine ne geldi?
Almanya Şansölyesi Angela Merkel, John Hopkins Üniversitesi'nden fahri doktora unvanını aldı. Ancak törene Merkel'in zor anları damga vurdu. Törende unvandan çok cübbe konuşuldu. Çünkü Alman başbakan cübbenin boyun kısmındaki aksesuarı takmakta zorlandı. Akademisyen yardım etti ama Merkel bir türlü nasıl giyeceğini anlayamadı. Salonda gülüşmeler yaşandı. Sonunda Merkel pes etti, unvanını aldı. Boynuna tam oturmayan kısımla yerine oturdu. Ama aklı hala boynundaki aksesuardaydı.
Of the Johns Hopkins University, I confer upon you.
Bir şeylerin yanlış gittiğini o da fark etti. Tüm bunlar yaşanırken kamera an be an olan biteni kaydetti. O anlar sosyal medyada çok konuşuldu.